Merhaba güzel ruhlar. Yüksek Sirius Şifası İnisiyasyonu 10 seviyeden oluşan çok güçlü bir şifa sistemidir. İkinci seviyeden itibaren başkalarına şifa yapmanıza, son seviyede uyumlamayı aktarmanıza olanak tanır. Sirius enerjilerinin tamamı yüksek frekanslıdır. Ancak bu sistemler arasında özgün ve özel bir yere sahiptir. Şifa potansiyeli son derece yüksektir ve özellikle ağrıların, hastalıkların geçirilmesinde etkili bir destektir. Bu sisteme uyumlanabilmek için belli bir enerji altyapısının olması gerekir. Henüz enerji kanalınız açılmadıysa ya da daha önce hiçbir enerji uyumlaması almadıysanız, öncelikle daha temel sistemlerle enerji alanınızı genişletmeniz önerilir. Neden tercih edilmeli? Çok fazla uyumlamaya gerek duymuyorum. Bana tek bir sistem yeterli olsun diyenler için idealdir. Öncesinde bazı temel uyumlamalara sahipseniz, sadece bu sistemle uzun vadede çok güçlü sonuçlar alabilirsiniz. Kendi hastalıklarını iyileştirmek isteyen bireyler, yakın çevresine şifa vermek isteyenler, profesyonel şifacılar için güvenilir ve etkili bir şifa sistemidir. Ekstra faydaları düzenli çalışıldığında kişinin algısını genişletme etkisi de gözlemlenir. Sistemin asıl amacı şifadır. Hızlı gelişmek isteyen ve daha kısa sürede daha çok yol almak isteyenler için mükemmel bir seçenektir. Eğer enerji yolculuğunuzda bir sonraki adıma hazırsanız, eğer gerçek bir dönüşüm ve güçlü bir şifa sistemi arıyorsanız, Yüksek Sirius Şifası İnisiyasyonu sizi bekliyor.